Hepinize merhabalar gençler. Yeni bir videoyla yeni bir bölümle daha beraberiz. Şimdi baktığım zaman fark ettim şu arka planı pek özen gösterin, daha doğrusu bakmayın. Ne diyeyim yani. Şimdi gençler bugün sizlerle beraber Farming Simulator yeni serimiz olan Farming Simulator 17'de ikinci bölümdeyiz. Birinci sezon ikinci bölüm. Bakalım bu bölümde ne yapacağımızı zaten az buçuk kapak fotoğrafımda da yazmışımdır. Büyük ihtimalle balya yapmayı planlıyorum. Ekim ben bundan önce yapmıştım diye hatırlıyorum. Ekim yaptık. Soya fasulyesi ekmiştim. Bir de yanlış hatırlamıyorsam buğday ekmiştim diyerekten hatırlıyorum. Ama bakalım. Şimdi isterseniz oyunumuza geçelim gençler. Bu arada kanalımı şu anki videoda beni tanıyan arkadaşlarım, abilerim, ablalarım, aşağıdan kanala bir abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı da unutmayalım lütfen. Evet gençler, şimdi hemen girelim. Bu arada gençler TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Allah. Abi bu ara bilgisayarın nedense çok büyük bir sorun var, çözemediğim bir nedenden dolayısıyla kasıyor. Gölgelerini düşünmüştüm ama çoğunlukla yazılara baksana da gençler. Hani uzaktan baktığınız zaman bozuluyor. Şimdi bura yanlış hatırlamıyorsam bu ne? Buralar hep şey mi? Şimdi ufak tefek kasmaları cidden kusura kalmayın gençler. Dediğim gibi bilgisayarda nedense bir sorun var. 8000 paramız var. Şimdi biçime başlayacağız. Bu bölümde biçim yapacağız. Allah. Ve borçlarımızı kapatmayı deneyeceğiz. Ayarlayabilirsem bu arada bir dahaki, Allah be. Çok pis kasıyor nedense. Umarım videoda kasmıyordur. Ya ben de kasarsa kalsın da videoda kasmasa benim isteğim o. Bu arada video dışı araba aldım. Yanlış bilmiyorsam önümüzdeki video içerisinde mi aldım, video dışına mı aldım bilmiyorum. Bundan önceki videomuzu yayında editledik gençler. Yani yayınlara gelmeyi cidden unutmayın. Yayınlarda çok çok güzel bir şekilde eğleniyoruz. Sizinle beraber oynuyoruz. Şimdi gençler bu bölümde balya yapacağız ve çok güzel balya modları buldum. Ama bir şey TikTok yanlış hatırlamıyorsam. Unutmazsam açıklama kısmına TikTok hesabını koyarım. Ha, saman geçeri diye bu meyve türünde diyor. Aynen. Ben burada otomatiğe vereceğim gençler. Bu kendi başına bitsin buralara. Biz o sırada balya yapacağız. Balya makinesini almıştım diyerekten hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyor isem. Bu kadar para nereye gittiğini de hatırlamıyorum. Bu kadar az paramız yoktu. Aynen. Üf, üf, üf. Merak etmeyin, bu bölümde parayı da kıracağız. Ufak tefek borçlarımızı ödeyeceğiz.
Bu arada gençler hani artık sadece Farming Simulator videoları çekmek istemiyorum. Hani şahsen beni sıkmaya başladı. İstediğiniz farklı tarzda oyunlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazın. Hem sizin istediğiniz oyunları oynayalım. Hem de sizinle beraber oynayabileceğimiz oyunlar önerirseniz yorumlar kısmında sevinirim. Ya tek başıma oynamak istemiyorum artık. Bir de şu Discord kendini çözerse çok güzel bir şekilde sevineceğim. Aynen, tamam. Burada balya yapma makinemiz burada. Şimdi hemen o sırada ufak tefek şekilde balyalarımızı yapalım. Ve çok güzel olacak gençler. Balya toplama aparatımız da vardı diyerekten hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyor isem. Bakayım hemen. Yoksa öyle satın almamız gerekecek. Eksiye gireceğiz yani. Hah, varmış, tamam. Bu arada bu kullandığım modların bazıları Ragnar'a, bazıları internetten buluyorum. O balya modunu da ben bir geçen gün yayınımıza gelen bir arkadaşımız, kardeşimiz diyeyim daha doğrusu. Bu o vermişti balya toplama modunu. Onu kendi yaptığı modmuş. Ve gençler çok güzel modları var. Kaliteli, yakında onları da indireceğim ve onlarla beraber oynayacağız. Sizin hatta çekiştirmelerini yapacağız o modlarla. Türk modları var şu an, o Türk motorları. Yani internette bulabildiğim kadarıyla indirmeye çalışıyorum gençler. Farming Simulator 17 ve sizi de hani illaki herkeste 19, 10, 22 bu bazılarının 15 vardır. Bazılarının alacak durum yoktur. Elimden geldiğince sizler de oyun çekilişi yapmayı istiyorum. Çekilişimiz vardı gençler TikTok'ta. Videoyu çekmeden önce belirlemiştim. Çektikten sonra belirledim bu arada, çekmeden önce değil. Çektikten sonra belirledik. Daha doğrusu ben şahsen kendim belirledim. Ama çekilişe kimse katılmadığı için bu videoda zaten bugün çekiliş sondu. Kimse katılmadı dese ben ikinci çekilişimi yaptım. TikTok'ta olsun, burada olsun. Kimsecikler gelmedi. Hayırlısı diyelim. Ve inşallah ilerleyen çekilişlerimize gelenlerimiz olur. Zaman sıfırda bu arada siz görmüyorsunuz ama zaman sıfırda paramız 8000 paramız var. Çok az bir paramız var. Oy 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 oy, balyalar dökülüyor. Ya aslında tek başıma oynamayı pek sevmiyor değilim. Hani tek başıma oynadığım zaman sarıyor ama canlı yayından niye oynadığım zaman daha da çok sarıyor. Hatta büyük ihtimalle ben birazdan hızlandırmaya geçersek canlı yayına geçebilirim. Çoğunlukla gençler hani boş yaptığım, yani sustuğum yerleri kesiyorum. Hani belki aranızda sevmeyenleriniz olabilir bu kadar katı. Ama yapabileceğim başka bir şey yok. Ah, Tabi ilerleyen bölümlerimize inek alacağız, silaj yapacağız. Ve güzel paralar kazanacağız. Bu arada büyük ihtimal Farming Simulator 17'de de fazla durmayacağız. Çünkü 19'a geçmek istiyorum. Veya bunda da uzun bir seri yapabiliriz. 2 sezon, 3 sezon belli olmaz. Sizin isteklerinize bağlı bir şekilde yapacağız. Ama bu ara nedense izlenmelerim düştü. Anlamadığım bir nedenden dolayısıyla editlediğim video hiç izlenmemiş. 13 izlenmiş. Daha bugün baktım. Umarım bu videoyla beraber iki videom da izlenir. Bu arada gençler bakın. Eğer attığım seri haline attığım videolar varsa lütfen seriye atlamadan izleyin. Başından sonuna kadar izleyin. Hani ikinci bölümde, 5. bölümde, 10. bölümde geliyorsanız anlamazsınız hiçbir şey. Birinci bölümden ikinci bölüme, üçüncü bölüme sırayla gidin. Hani bir film siz sallıyorum 100 bölüm çektiyse bir film. 100. bölümde izleseniz ne anlarsınız? 50. bölümde izleseniz ne anlarsınız? Birinci bölümden izlemeniz lazım mesela. Bu şekilde örnekler vereyim. Oy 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 oy. Oy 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 oy. Gençler bu arada hani tekrar söyleyeceğim. Lütfen hani abone olun, beğenin, yorum yapın. Abone olmanız hani şu şekilde abone olmanız şu işimize yarıyor benim. Hani hem plakete doğru yanaşıyorum hem de sallıyorum başka bir kanal açarsa başka biri benim ismimle. Sallıyorum o daha fazla abone sayısına ulaşırsa benim daha hani yazdığı zaman onun videosu daha çok öne çıkıyor. Mesela ben birkaç kez rast geldim. AOGG yazdığımız zaman bazen benim kanalım çıkmıyor, bazenleri çıkıyor. Abone olmanız o yöntemle iyi. Hani benim kanalımı daha da çok önüne gösterilmesine işine yarıyor. Önüne gösterilmesi mi denir bilmiyorum ama beğeniyle yorumda gençler keşfetimizi açıyor. Hani ne kadar çok beğeni atarsanız, ne kadar çok yorum yaparsanız. Bu arada paylaşın da hani belki arkadaşlarınız vardır Farming Simulator seven, hani benim oynadığım oyunlar hakkında seven, paylaşırsanız da o şekilde hem arkadaşlarınız da izleyecek bir şeyler bulabilir. Haberiniz olsun diyelim. İsterseniz gençler ben hemen şuraları balyaya çevireyim. Geleyim. Diğer tarlayı da beraber biçelim. Ne diyorsunuz? Sarar beni. Büyük tarla çünkü. Aslında hızlandırabilirim. Gençler ben hızlandırayım en iyisi. Çünkü video çok kısa olur. Kesersek. Hani konuşacak bir şey de bulamadım şu anda. Konuşacak bir şey bulursam gelirim ben. Hızlandırmamızı geçelim hadi o zaman.
I'm in the pub with the bros, lighting up something that goes. Nothing is froze, but when I put the kettle on, it's a number that nobody knows. I stay off the road.
Live in the sticks, put my profit into mortar and bricks. You know I got good advice from a couple guys to leave more than just stress for my kids. Well, isn't it blissful, baby? Sitting here like we made it. It's kinda mad how the game is. You celebrate it and hate it, but I don't pay no attention to the words. Put out another one, let it burn. Still on my list, you know what it is. They're putting me first, yeah. Met Russ and Carbone in New York, now we're here and I'm killing the verse. And every time it's gotta be right. And he told me, Teddy boy, take him to church. When you touch down up in London, you know what? Give me the stage and you're gonna see how it goes off. Every time, every night is a loose one.
I see this recline, the jet is G5, I flew up.
You say that I dropped out, well then tell me what you done.
I'm still in my winning phase, Robbie switching lanes. Are you entertained? I'm gone.
I'm in the pub with the bros, lighting up something that goes. Nothing is froze, but when I put the kettle on, it's a number that nobody knows. I stay off the road, live in the sticks, put my profit into mortar and bricks. You know I got good advice from a couple guys to leave more than just stress for my kids. Well, isn't it blissful, baby? Sitting here like we made it. It's kinda mad how the game is. You celebrate it and hate it, but I don't pay no attention to the words. Put out another one, let it burn. Still on my list, you know what it is. They're putting me first, yeah. Met Russ and Carbone in New York, now we're here and I'm killing the verse. And every time it's gotta be right. And he told me, Teddy boy, take him to church. When you touch down up in London, you know what? Give me the stage and you're gonna see how it goes off. Every time, every night is a loose one.
I see this recline, the jet is G5, I flew up.
You say that I dropped out, well then tell me what you done.
I'm still in my winning phase, Robbie switching lanes. Are you entertained? I'm gone.
Lighting up something that goes, nothing is froze. But when I put the kettle on, it's a number that nobody knows. I stay off the road, live in the sticks, put my profit into mortar and bricks. You know I got good advice from a couple guys to leave more than just stress for my kids. Well, isn't it blissful, baby? Sitting here like we made it. It's kinda mad.
Evet gençler, hem biçer oraya şey yapmış, hem de ufak bir şekilde balya toplayacağım, hem de ufak bir kapak fotoğrafı çekmem lazım. Onun dolayısıyla da ben şimdi onu nereye koydum? Benim balya toplayıcısını ben nereye attım ya? Buraya mı koyuyorum acaba? Büyük ihtimalle ben nerede olduğunu biliyorum da. Bir dakika bakacağım bir. Aynen. Satın alma yerine kalmış gençler. Bakın şu. Sıfırla. Evet. Şimdi gençler hemen balyaları toplayacağız ve balyaları toplaması daha da eğlenceli bu arada yapmaktan. Video 32 dakika olmuş, düşünün yani. Daha bir de diğer tarlayı halledeceğiz. Balyaları topladıktan sonra koyma yerimiz de hazır. Ben onun video dışında çoğu şeyimizi hallettim. Hani lazım olabilecek şeyleri. Tırımız orada.
Şu yel değirmeni de çok güzel ya. Şimdi balya makinesini yaptığım bir şey. Tamam, sadece X'e basmamız yeterli. X. Aynen. Siz de benim kullandığım modlardan arıyorsanız gençler, ben zaten çoğu şeyi yayınlarda anlatıyorum. Eğer bulamazsanız bile ben Discord sunucusunu bırakacağım. Oralardan modları indirebilirsiniz. Hem Ragnar'ın sunucusunu hem de başka bir Discord sunucusunu bırakacağım. O arkadaşım kusura bakmasın eğer videomuzu izliyorsa. Cidden adı aklıma gelmedi. Bugün şu an kafam o kadar çok dolu ki. Hop. Modları cidden güzel, kaliteli. Hatta bu bölümde bir de alabilirsek sizinle beraber benim hayalimdeki bir aracı alacağız. Tabii çoğu kişi şey diyebilir, o hayalindeki aracı seveyim diyebilir ama seviyorum. Seviyorum ulan. Abi o değil de benim güzel bir şeyler yüklemem lazım veya şey pek. Shader pack. Shader pack aman dur, yanlış söyledim. Hop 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 hop. Şurada bir tane daha. Normalde gerçek hayatta böyle balyonun üstünden geçmem. Geçmeyin de zaten gerçek hayatta yapıyorsanız da. O kadar emeğiniz boştan yere gider. Bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Aslında şöyle aralarından geçsek alsa çok da güzel olurdu da. Arkadaşımız da hani şimdi eleştirmek de istemiyorum. Tek başına yapıyor çoğu modu. Ondan dolayısıyla hani illaki gözden kaçan bir şeycikler vardır. Bu arada sadece Farming Simulator yok gençler, haberiniz olsun. Farming Simulator 19, 22, 23 çoğu oyuna mod yapıyor yani. Ben de öğrenebilirsem ben de güzel bir mod yapmak istiyorum. Hani oynadığım çoğu oyuna Assetto Corsa'da mod yapmak istiyorum. Live Horse'u bir de zaten yapmıştım ama o modu bulamıyorum. Belki tekrardan bir tane daha mod yapabilirim. Uzun süredir de Discord'da da girmiyorum. Hani şu Discord içinde çözersem güzel olacak. Ay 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 ay. Be. Ne Holland'dır baba. Ne Holland deme lan, yanlış söylemeyeyim. Fiyatmış lan. Fiyat Agri. Aa pardon. Fiyattır baba. <laughs> Gençler bu arada saat sabahın 3'ü. Şakasız 3 yani. Böyle hızlı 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 hızlı.
Şöyle altımıza alsak. Altımızda toplamıyor. Yo, topluyor, tamam. Şöyle alalım lan diyecek. Hem de altımızdan gelip geçiyor bu arada, hani değmiyor, bozmuyoruz. Evet, neredeyse doldu. Evet, şimdi ben ufak, ufak bir kapak fotoğraf çekeyim gençler. Ondan sonra acaba işlerimizi halledelim. Bu şekilde ayarlayayım. Hatta kapak fotoğrafı nasıl çekeceğimi de göstereyim ben size. Aklıma manyak bir fikir var. Umarım yapabilirim. Bunu biçeri şuna dolduruyormuş gibi, biçiyormuş gibi, bir de yanında balya yapıyormuş gibi göstereceğim. Umarım alabilirim. Alt Z Alt F1. Tamam. Ekran kartı şeyine baktım gençler. Ekran kartından fotoğraf alabiliyorum. Normalde Alt Z yapıyordum. Alt G'ni yapıyordum önceden. Windows'un kendisinden görüntü alıyordum ama artık almıyor nedense. Ve bunu da bozduk, geçmiş olsun. Bu arada normalde şuraya içerikte geliyor. Buradan ucundan, kendi tarlamın ucundan, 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 ucundan tamamdır. Gerçek hayatta ne sağlar biliyor musunuz? İçeri sürmesi öf. Bu arada bunu paletliye çevireceğim gençler. Yakında paletli bir şekilde daha hoş gözüküyor gözüme. Haberiniz olsun. Ya video içerisinde yaparım ya video dışında yaparım, artık orası belli olmaz. Öf be. Yakında gençler biçerleri de güzel bir şekilde Türk biçerlerinden kullanacağız. Aslında dur dur ayarlayacağım. Ayarlayacağım. Bir saniye. Bunu balyayı sola alacağım. Balya toplamasını. Toplamasını yalnız haberin olsun. Toplamasını değil bak. Toplamasını.
İçeride şuraya alacağım. Karşıdan aslında fotoğraf modunu yükleseydim güzel olabilirdi, kamera modlarını. Bulabilirsem onları da en kısa sürede yüklemeyi istiyorum açıkçası. Borumuzu açalım. Tap tap. Üf be. Hemen kırmızıda da uçalım. Dedim belki geçerim ya. Belki dedim ki geçerim, ne oldu, ne oldu. Ve orada şu bahçeye acaba girebiliyor muyuz ki şu bahçeye? Benim en çok merak ettiğim konu orada. Şimdi hemencecik umarım gelmiyordur. Ayarlayabilirim çünkü çok az bir zamanım var. Hızlı bir şekilde kapak fotoğrafı çekmem lazım. Biçer içindekini bitirmeden. Hemen şu şekil. Alt F1. Alt F1. Ve şu şekil alayım. Alt F1. F1. Hani detaylı çekiyorum ki daha güzel olsun. Muazzam oldu. Çektiğimiz fotoğraflar güzel. Şimdi artık zaten şunu daha dolmadığı için bunu geri götüreceğiz. Hadi lan, kendime bir challenge koyuyorum. Şunların arasından çarpmadan giderim inşallah. Bozarsam söyleyin. Bozarsam söyleyin diyecektim. Bozdum. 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 İşlerinden geçtim hatta ya. Neyse. Bunu biraz daha bağırırsam babam uyanacak. Ne bağırıyorsun lan? Diyerekten bana kızacak. En iyisi sussun. Şimdi bu burada duracak. Balya makinesine geçiyoruz. Hemen hızlı bir şekilde gençler ben yine buraları yapayım. Hızlandırayım. Büyük ihtimal buraları hızlandırmaları bölüm sonuna neyi nasıl yaptığımı zaten bölüm sonuna koyarım. Hadi o zaman hızlandırmamıza geçelim. Ya da videomuzu burada ben bitireyim. Hızlandırmayı da videonun sonunda gösteririm zaten. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videonun burasını istersen çıkabilir, istersen de hızlandırmalı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.